Bir odaya girip neden girdiğinizi tamamen unuttuğunuz oldu mu hiç? Ya da eski bir filmdeki aktörün adını hatırlamak için didinip durduğunuz tanıdık bir durum, değil mi? Bu bir kader değil, sadece beynimizden gelen bir sinyal. Hey, biraz antrenman yapalım. Bugün altmış yaşından sonra zihin açıklığımızı ve hafızamızın keskinliğini nasıl koruyacağımızdan bahsedeceğiz. Ve söz veriyorum, sadece sıradan bulmacalardan değil, beyin antrenmanını keyifli bir uğraşa dönüştürecek şaşırtıcı ve hatta hoş yöntemlerden de bahsedeceğim. Hemen önemli bir noktayı açıklığa kavuşturalım. Yaşla birlikte hafızanın bir miktar zayıflaması doğal bir süreçtir, bir hastalık değil. Sinirsel bağlantılarımız zamanla daha az esnek hale gelir. Ama iyi haber şu ki, beyin de tıpkı kaslar gibi eğitilebilir ve eğitilmelidir. Bilim insanları buna nöroplastisite diyor. Yani beynin her yaşta değişebilme ve yeni bağlantılar kurabilme yeteneği. Bu yüzden artık çok geç düşüncesini bir kenara bırakın. Başlamak için tam zamanı. Beynimizi çalıştırmanın ilk ve en bariz yolu zihinsel egzersizdir. Ama durun, hemen raftan o tozlu, ağır matematik kitaplarını indirmeye kalkmayın. Buradaki mesele yeniden ders sıralarına oturup eziyet çekmek değil. Beynimiz oldukça kurnaz bir mekanizmadır. Enerji tasarrufu yapmayı ve her şeyi otomatikleştirmeyi çok sever. Bizim görevimiz ise bu rutini nazikçe ama ısrarlı bir şekilde kırmaktır. Basit ve pratik bir egzersizle başlayalım. Bir dahaki sefere küçük bir market alışverişine çıktığınızda listenizi evde bırakın. beş yedi farklı ürün adını aklınızda tutmaya çalışın. Ama sadece kuru kuru ezberlemeyin. Zihninizde canlı bir görsel ya da kısa bir hikaye yaratın. Örneğin, sepete çıtır çıtır bir baget, ardından bir şişe buz gibi süt ve sabahki omletiniz için bir kutu yumurta koyduğunuzu hayal edin. Bu basit görselleştirme hafıza merkezinizi aktif olarak çalışmaya zorlar. Şimdi gelelim daha ilginç bir fikre. Kendiniz için bambaşka, yepyeni bir şeyler öğrenmeye başlayın. Daha önce hiç yapmadığınız bir şey olsun. Bu her şey olabilir. Telefonunuzdaki bir uygulamayla İtalyanca birkaç temel cümle öğrenin. Video dersler izleyerek mızıkada basit bir melodi çalmayı öğrenin. Ya da torunlarınızı şaşırtmak için yeni bir kutu oyununun kurallarını iyice öğrenin. Burada asıl önemli olan hızlı bir sonuç elde etmekten ziyade sürecin kendisidir. Yeni bir şeyler öğrenirken beyniniz adeta yeni patikalar açmak zorunda kalır. Yepyeni nöronal bağlantılar oluşturur. Her yeni kelime, her yeni akor, beyninizde kelimenin tam anlamıyla yeni bir yol inşa etmek demektir. Öyleyse zihinsel antrenmanın asıl sırrı, yenilik ve konfor alanınızdan hafifçe dışarı çıkmaktır. Beyninize meydan okuyun. Ama bunu ilgi ve keyif alarak yapın. Şimdi ikinci maddeye geçelim. Belki biraz şaşıracaksınız.
Zihninizin daha iyi çalışmasını istiyorsanız bacaklarınızı daha aktif kullanmalısınız. Evet, fiziksel aktiviteden bahsediyorum. Buradaki bağlantı oldukça doğrudan. Beynimiz, vücudumuza giren tüm oksijenin yaklaşık yüzde yirmisini tüketen, inanılmaz derecede enerji harcayan bir organdır. Peki oksijen ve besinler beynimize nasıl ulaşıyor? Elbette kan yoluyla. Hareket ettiğimizde kalbimiz daha hızlı çarpar ve kan dolaşımımız hızlanır. Bu durumu bahçeyi sulamak için musluğu sonuna kadar açtığınızda bol su akmasına benzetebiliriz. Aynen öyle. Beyniniz de taze, oksijenle zenginleşmiş kana bolca kavuşur. Bu, beynin hücrelerini adeta yıkar ve besler. Hafızadan sorumlu hücreler de buna dahildir. Olimpiyat rekorları kırmanız ya da maraton koşmanız kesinlikle gerekmiyor. Burada önemli olan düzenli ve ılımlı bir fiziksel aktivite. Bu, parkta tempolu yürüyüş, yüzme, İskandinav yürüyüşü, dans veya bahçede aktif bir şekilde çalışmak olabilir. Günde sadece otuz dakikalık bu tür bir aktivite bile gerçek mucizeler yaratıyor. Buna bakış açınızı değiştirmeye çalışın. Günlük yürüyüşünüz sadece bacaklarınız için bir egzersizden ibaret değil. Bunu hafıza hücreleriniz için bir şarj seansı olarak düşünün. Her adımda sadece kaslarınızı güçlendirmekle kalmıyor, beyninize güçlü bir sinyal gönderiyorsunuz. Çalış, yenilen, yeni bağlantılar kur. Bu, zihninizi uzun yıllar boyunca açık ve dinç tutmanın en keyifli ve ulaşılabilir yollarından biridir. Şimdi çoğumuzun bulmacalara ve zeka oyunlarına odaklanırken haksız yere göz ardı ettiği bir konuya değinelim. Sosyal etkileşim. Yalnızlık ve izolasyon ileri yaşlarda berrak bir zihnin en büyük düşmanlarındandır. Canlı, gerçek bir iletişim sadece hoş bir zaman geçirme yöntemi değil, aynı zamanda beyniniz için karmaşık ve kapsamlı bir egzersizdir. Bir düşünün, başka biriyle konuştuğunuzda neler olur? Söylenenin özünü kavramak için dikkatle dinlemeniz gerekir. Sonra beyniniz bilgiyi anında analiz eder. Cevap için uygun kelimeleri seçer ve onları düzgün cümleler halinde kurar. Aynı anda karşınızdaki kişinin ses tonunu, mimiklerini ve duygularını da takip ederek onun ruh halini anlamaya çalışırsınız. Bu, beynin birçok farklı bölgesini aynı anda devreye sokan muazzam bir iştir. Bu yüzden kendinize kapanmayın. Sohbet etmek için fırsatlar kollayın. Uzun zamandır konuşmadığınız eski bir arkadaşınızı arayın. İster bahçecilik, ister satranç, isterse de koro şarkıcılığı olsun, ilgi alanlarınıza uygun bir kulübe yazılın. Apartman boşluğunda veya markette bir komşunuzla sohbet başlatmaktan çekinmeyin. Hatta sevdiklerinizle izlediğiniz bir filmi veya okuduğunuz bir kitabı basitçe tartışmak bile hafızanız için şimdiden çok güçlü bir uyarıcıdır. Konunun detaylarını, kahramanların isimlerini hatırlamak ve onların davranışlarını analiz etmek zorunda kalırsınız. Bu tür bir etkileşim yalnız başınıza mekanik görevleri çözmekten çok daha etkilidir.
Çünkü bu anahtar bir bileşen ekler. Duygular. Duygular, bilgiyi belleğe çok daha kalıcı bir şekilde yerleştirmeye yardımcı olur. İnsan sosyal bir varlıktır ve beynimiz iletişim kurmak için tasarlanmıştır. Onu bu neşeden ve bu çok önemli egzersizden mahrum bırakmayın. Hafızamızı güçlendirme yolculuğumuzda dördüncü ve en önemli destekçimiz mutfağımızda gizli. Doğru beslenme. Beynimizi pahalı bir arabanın motoruna benzetebiliriz. Onu kalitesiz yakıtla doldurmazsınız, değil mi? Aynı şekilde beynimiz de çalışması için en iyi yakıta ihtiyaç duyan, çok fazla enerji tüketen bir organdır. Yediklerimiz hafıza ve konsantrasyon yeteneğimizi doğrudan etkiler. Peki beyin sağlığı için hangi süper besinleri tüketmeliyiz? Öncelikle somon, uskumru veya ringa balığı gibi yağlı balıklar. Bunlar beyin hücrelerinin temel yapı taşı olan omega üç yağ asitleri açısından zengindir. Beslenmenize mutlaka kuru yemişleri, özellikle de cevizi ve tohumları ekleyin. Bunlar değerli nöronlarımızı hasardan koruyan gerçek bir vitamin ve antioksidan deposudur. Yaban mersini ve kiraz gibi parlak renkli meyveleri de unutmayın. Bu meyveler beyindeki iltihaplanma süreçleriyle savaşmaya yardımcı olur. Peki ya uzak durmamız gerekenler? Şeker ve işlenmiş gıdalar. Aşırı şeker tüketimi beyin sisi olarak adlandırılan duruma yol açar. Konsantrasyonu düşürür ve zamanla hafızayı olumsuz etkileyebilir. Aynı durum fast food ve hazır gıdalar için de geçerli. Ve son olarak basit ama son derece önemli bir tavsiye. Yeterince temiz su için. Beynimiz yüzde seksen oranında sudan oluşur. Hafif su kaybı bile yorgunluğa, baş ağrısına ve elbette unutkanlığa yol açabilir. Her saat başı birkaç yudum almayı unutmamak için görünür bir yere bir bardak veya su şişesi koyun. Unutmayın, doğru beslenme katı bir diyet değil, en önemli organımız olan beynimize gösterdiğimiz bilinçli bir bakımdır. Beşinci ve belki de en kritik yollardan biri, hafızayı keskin tutmak için kaliteli uyku ve stresi yönetebilme becerisidir. Genellikle uykuyu sadece vücudumuz için bir dinlenme olarak görürüz. Oysa beynimiz için bu en yoğun ve en önemli çalışma zamanıdır. Şöyle bir kütüphane hayal edin. Gün içinde yüzlerce yeni kitap getiriliyor ve raflara gelişigüzel bir şekilde yığılıyor. Gece olduğunda çalışkan bir kütüphaneci gelir ki bu bizim uykumuzdur ve tüm kitapları düzenli bir şekilde doğru raflara yerleştirir. Beyin gün boyunca aldığı tüm bilgiyi tam da uykuda işler ve sınıflandırır. Neyin önemli olduğuna ve saklanması gerektiğine, neyin ise atılabileceğine karar verir. Derin uyku fazında anılar kısa süreli geçici hafızadan uzun süreli hafızaya aktarılır ve orada yıllarca saklanabilir. Eğer düzenli olarak yeterince uyumazsak bu süreç bozulur.
Kütüphaneci işini yapmaya zaman bulamaz ve zihnimizde bir kargaşa oluşur. Bu da unutkanlığa yol açar. Hafızamızın bir diğer sinsi düşmanı ise kronik strestir. Sürekli stres altında olduğumuzda vücudumuz kortizol hormonu salgılar. Küçük dozlarda faydalı olsa da fazlası hipokampüse, yani yeni anıların oluşmasında kilit rol oynayan beyin bölgesine tam anlamıyla yıkıcı etki yapar. Peki ne yapmalı? Rahatlamayı öğrenin. Kendinize sakin bir akşam ritüeli oluşturun. Yatmadan bir saat önce telefonu bir kenara bırakın, ışıkları kısın, bir kitap okuyun veya ılık bir banyo yapın. Basit nefes egzersizlerini veya kısa bir meditasyonu denemeyi düşünebilirsiniz. Günde sadece beş on dakikalık bilinçli nefes alma stres seviyenizi önemli ölçüde azaltabilir. Unutmayın ki tam bir dinlenme ve dinginlik bir lüks değil, beyninizin sağlığı için hayati bir gerekliliktir. Şimdi gelelim tüm bu anlattıklarımızdan çıkan en önemli ve belki de şaşırtıcı sonuca. Bu beş yöntem, yani zihinsel egzersizler, hareket, sosyalleşme, beslenme ve uyku tek tek iş görmüyor. Asıl güçleri bir araya geldiklerinde ortaya çıkıyor. En şaşırtıcı gerçek şu ki, bir arkadaşınızla parkta yeni bir kitabı tartıştığınız basit bir yürüyüş, hafızayı geliştiren beş güçlü mekanizmadan üçünü aynı anda harekete geçirir. Aynı anda hem hareket ediyor, hem sosyalleşiyor, hem de hikayenin detaylarını hatırlayarak beyninizi çalıştırıyorsunuz. Bu, tek başınıza karmaşık bir bulmaca üzerinde bir saat harcamaktan çok daha etkili. Anlaşılıyor ki hafıza için en faydalı şeyler aynı zamanda hayatımızın en keyifli anları. Özetle unutmayın. altmış yaşından sonra hafıza egzersizi sıkıcı bir görev değil, keyifli bir yaşam tarzıdır. Beyninizi yeni görevlerle meşgul edin, daha çok hareket edin. Sosyalleşmenin tadını çıkarın, doğru beslenin ve iyi uyuyun. Beyniniz size bunun için kesinlikle teşekkür edecektir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve yeni bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir sorumuz var. Hafızanızı güçlendirmek için siz hangi yöntemleri kullanıyorsunuz? Ya da belki konsantrasyonunuzu nasıl geliştirdiğinize dair kendi hikayeniz mi var? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Bu herkes için çok ilginç ve faydalı olacaktır.